Ağıl nasıl yapılır? Biz daha önce bir ağıl yaptık. Fakat küçük geldi. Havalar da soğuk. Ağılı büyütme kararı aldık. Küçük gelince doğumlarımız başladı. Şimdi şuraya 9 tane çukur kazdım. Ve 9 tane 5'e 10 3 metrelik kalas diktim. Bunları dün diktim. Kestiğim tahtaları yine 3'er metre 20 santim 15 santim böyle kapama tahtaları kestim. Şu tarafta da var. Daha fazla tahta da ileride var yetmezse diye. Bittikten sonra bu yanları kapatacağım böyle. Daha sonra üstü kapatacağım. Ve içeriden bölme bölme ayıracağım. Burada burası 6 metreye 5 metre büyüklüğünde büyüttüm. Daha önceki yerimiz 5 metreye 5 metreydi. Dediğim gibi yetmedi. Şimdi 11 metre uzattık. İçeride 5 koyunumuz var ama daha 15 tane koyun sokacağız. Burası 20 tane koyun yetecek. Güzel de olacak. Hem daha geniş olacak. Daha sonra da buraları kapatacağım. Sıcaklar başlatınca hayvan burada gezsin. Zaten şurada şu aşağısı 2,5 dönüm şurası. Burayı buğday ektim. Buraya zaman zaman biz bu buğdayı belki biçeriz, belki biçmeyiz. Zaman zaman buralara koyunları salıp şuraya kapı yapacağım. Koyunları buraya çıkarıp otlatacağım. Şimdilik iyi günler. Aşama aşama size bunları anlatacağım.